Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, olacak sensin tek çare. Dertlerime Gül Ahmedim. Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse, olacak sensin tek çare. Dertlerime Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, Gül Ahmedim. Canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerini Gül Ahmedim. Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerini Gül Ahmedim. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran, kollarına Gül Ahmedim. İşte şuramdaki yaram, ah ne yapsam ne yapsam, senden başka yok ki saran, kollarına Gül Ahmedim. Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerini Gül Ahmedim. Geldim huzuruna senin, işte sağında Ebubekir'in, eridi bitti Ömer'in, yollarında Gül Ahmedim. Gül Ahmedim, Gül Ahmedim, canda canan Muhammed'im, kurban olsun canım tenim, gözlerini Gül Ahmedim.
این شعر رو به زبان ترکی تقدیم حضور دوستان ترک زبان ما. سلام.